Ben de işletme okudum. E, kızım doğunca da ona bakmak istedim. Çalışmadım.
Aa, ne güzel. Annen hep yanındaydı demek. Ne mutlu sana.
Sormayın. Annem hep yanımdaydı. Canım annem beni hiç yalnız bırakmadı.
E, artık çalışmak istiyorum ben de. Yani çok fazla iş deneyimim yok ama e, şimdiden birkaç şirketle iletişime geçtim.
E, bir yardımım olursa lütfen çekinmeden arayın beni.
Teşekkür ederim. E, Güney sen Kader'in okuldan arkadaşı mısın?
Evet. Kendisi aynı zamanda baldızım olur. Yani onun en yakın arkadaşı benim sevgilim de.
Oğlum, lütfen şu kıza sevgilim deme. Rica ediyorum.
Niye demesin? Yani Songül dünyanın en iyi, en tatlı insanıdır. Niye sevgilim demesin?
Kader.
Sus anne, cevap versin. Hı?
Ee, kızım, sen çok akıllı birisin. Her halinden belli. Ama onlar biraz farklı çocuklar. Yani siz de biliyorsunuz.
Farklı derken ne demek istiyorsunuz?
Boş ver Kader. Babam belli ki saçmalamak istiyor şu anda.
Kader sen baba ile oğul arasına girme istersen kızım.
Anne Songül'den bahsediyorlar. Susayım mı, ne yapayım?
Anlaşıldı. Yetimhane kızı bizim çocuklarımızın gözünü boyamış. E, tamam. Tamam. Sözümü geri alıyorum. Hadi yemeğe devam edelim ha?
Siz devam edin. Afiyet olsun.
Ben de geliyorum.
Kader. Kader nereye gidiyorsun?